Allah Resulü sevgili Peygamber Efendimizin Hazreti Ebu Bekir Sıddık Efendimiz'e öğrettiği bir dua. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ey merhametliler merhametlisi Allah'ım! Senin Nebi-i Ekrem'in, bizim Efendimiz Hazreti Muhammed aleyhi milyon milyon essalatu vesselam onun üzerine olsun ve onun hürmetine, Halil'in Seyyidina Hazreti İbrahim aleyhisselamın hürmetine, Neciyullah Seyyidina Hazreti Musa aleyhisselam hürmetine, Kelimetullah ve Ruhullah Seyyidina Hazreti İsa aleyhisselam hürmetine, Hazreti Musa'nın Tevrat'ı, Hazreti İsa'nın İncil'i, Hazreti Davud'un Zebur'u ve Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin Furkan'ı, Kur'an'ı hürmetine, kullarına gönderdiğin bütün vahiyler hürmetine, icra buyurduğun her hükmün hürmetine, senden isteyip de dileğine erişen kulların hürmetine, zenginken fakir, fakirken zengin hale getirdiğin insanlar hürmetine, yolunu yitirmişken, yolunu şaşırmışken hidayet ettiğin kimseler hürmetine, Hz. Musa peygambere indirdiğin ismin hürmetine, kullarının rızıklarını dağıttığın ismin hürmetine, üzerine koyduğunda arzın istikrar bulduğu, sükunet bulduğu ismin hürmetine, semavatı yükseklerde tutan ismin hürmetine, dağların kendisiyle yerlerine oturduğu ismin hürmetine, arşın kendisiyle yücelerde durduğu ismin hürmetine, yüce kitabında senin ulu nezdindeki apaçık bir nurdan inzal buyurulmuş olan Tahir, Mudahhar, Ehad, Samed, Vitir Celle Celaluhu isimlerin hürmetine, Kendisiyle gündüzü aydın, geceyi de karanlık kıldığın ismin hürmetine. Azamet, kibriya ve nur-u veçhin hürmetine. Bu kulunu Kur'an-ı Azim ve onun bilgisiyle rızıklandır. Demimi, kanımı, damarımı, kulağımı ve gözümü onunla doyur. Ve ulaşılması mümkün olmayan havlü kuvvetinle bedenimi hep Kur'an yolunda istihdam buyur. Ya Rabbi, bizler de istiyoruz. Bizleri de Kur'an-ı Azim ve onun bilgisiyle rızıklandır. Kanımızı, damarımızı, kulağımızı, gözümüzü, hatta bütün organlarımızı onunla doyur. Ve ulaşılması mümkün olmayan havlu kuvvetinle bedenimizi, malımızı, mülkümüzü, evladı iyalimizi hep Kur'an yolunda istihdam buyur. Kur'an yolunda değerlendir. Kur'an yolunda olalım inşallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.